Selamlar arkadaşlar. Tanıdık bir yerdeyiz. Duisburg Essen Üniversitesi'nin kampüsündeyiz bugün. Size buradan birazcık görüntüler göstereyim, etrafı göstereyim istedim. Buraya çok fazla kişi geliyor. Eminim şu anda buraya gelmesine vesile olduğumuz birçok kişi içeride ya kütüphanededir, ya derstedir, ya burada menzadadır, ya da buradaki yurtlardadır. Onlarla da konuşup görüşeceğiz vaktimiz olduğunda. Şimdi böyle hızlı bir geçişimiz vardı. Essen Üniversitesi'nde küçük bir görüşmemiz vardı. Ufacık bir ara yakaladım. O arada size etrafı göstermek istedim. Hem buraya gelecekler için hem de başka yere gidecekler için böyle bir fikir olsun. Biraz da videonun başlığından da anlamışsınızdır zaten. Sohbet edelim istedim. Çünkü durumlar karışık. Herkesin morali bozuk. Haklı sebeplerden dolayı. Ekonominin mevcut durumu, euro kurunun artışı insanları birazcık umutsuzluğa sürüklemiş durumda. Ama her zaman bir çıkış yolu vardır. Şartlar önceki duruma göre daha zor. Bu aşikar, bu ortada ve açık. Bunu biliyorum ama pes etmemek gerekiyor, umudumuzu kaybetmemek gerekiyor. Bir çıkış yolu bulunur. Çalışmak, çalışmak, çalışmak gerekiyor. O umudu bir şekilde korumaya çalışmak gerekiyor arkadaşlar bir taraftan da. O yüzden birazcık sohbet edelim istedim. Birkaç güzel haber vereyim istedim. İleriye dönük umut vaat eden haberlerden bahsedeyim istedim. Bu haberlerden size bahsederken, sohbet ederken bir taraftan da okulda böyle size etrafı göstereyim istedim. Şimdi şöyle size Duisburg Essen Üniversitesi'nin Essen kampüsünden önce birazcık bahsedeyim arkadaşlar. Sonra sohbetimize başlayalım. Şimdi böyle ortada geniş bir alan var. Fakülte binaları, kütüphaneler, kafeterya, menza yani yemekhane, yurtlar, onun haricinde yönetim binaları gibi böyle bir sürü bina var. Çok güzel renkli binaları da vardır böyle birbirinden farklı renkte. Şurada bakın başka bir renk var. Pembeli, şurada yeşil bir yer var. Ön tarafı ayrı bir renk. Çok güzel, çok renkli bir kampüstür. Duisburg Essen Üniversitesi'nin bu Essen kampüsü. Huzurlu bir yer. Ben öyle buluyorum burayı. Herkes böyle kendi işinde, kütüphanesine girer. Bilim yuvası yani. İnsanlar içeride kitap okur, Almanca öğrenir, herhangi bir konuda kendini geliştirir. Ben üniversitelere bayılıyorum. Biliyorsunuz Humboldt Üniversitesi'nde Berlin'de bir video çekmiştim. Orada da böyle heyecanla bunu anlatmıştım size. Çok bayılıyorum, çok seviyorum üniversiteleri. Hatta şöyle ön tarafına doğru mu gidelim? Kafeteryanın oraya doğru gidelim. Çok heyecan veriyor bana. Dünyada bizim kullandığımız bütün teknolojiler, faydalandığımız bütün sağlık ekipmanları, her şey, aklımıza gelebilecek her şey üniversitelerde, bilim yuvalarında keşfedildiği, geliştirildiği için çok heyecan verici buluyorum. Bilime yüzünü dönmüş bir insan olarak Çok heyecan verici buluyorum buraları. Pes etmeyin arkadaşlar. Konumuza bağlayalım. Euro yirmi lira oldu. Euro otuz lira oldu. Evet, şartlar çok zorlaşabiliyor. Euro kurundan dolayı para biriktirmek çok zorlaşabiliyor. Bunu biliyorum. Kesinlikle haklısınız. Ancak o kadar yeni yeni gelişmeler oluyor ki Almanya'nın, Almanya'ya gelecekler için konuşuyoruz ve gelmeye çalışıp da para biriktirme konusunda problem yaşayan, paranın değeri azaldığı için sürekli gerileyen, parası gerileyen kişiler için konuşuyoruz tabii ki burada. Kolay değil. Hiç kolay değil ama endişe etmeyin. Lütfen endişe etmeyin. Bir sürü şey oluyor. Biliyorsunuz mavi kart durumuyla alakalı bir video çekmiştim. Mavi kartın koşulları değişiyor, kolaylaşıyor. Bunun haricinde sağlık personelleri için detayları tam olarak oturduğunda açıklayacağım harika gelişmeler var. Yani hiç para toparlamadan gelebilecekleri bazı yöntemler olacak. Gelip burada direkt çalışmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz tıpkı. Öğrenciler için bu böyle hiç para toparlamadan gelmek belki mümkün değil. Ama buradaki mini job ücretlerinin artışı, Almancasını çok iyi geliştirmiş kişiler için ya da İngilizcesini çok iyi geliştirmiş kişiler için şartlı kabul almadan direkt kabul alarak geldikten sonra daha fazla para kazanma imkanları ve bizim henüz detaylarını bilmediğimiz ama yeni hükümetin yakın zamanda açıklamayı düşündüğü birçok kolaylık olacaktır. Bu vize esnasında kolaylık olacaktır. Buradaki geçinme koşullarında kolaylıklar olacaktır. Yine biliyorsunuz benim bütün videolarımın özetinde bu var. Bu imkanlardan faydalanabilmek için iyi Almanca bilmek gerekiyor. Öncelikle konu bu. Çünkü Almancası olan biri bir şekilde, bir şekilde, bakın bu arada bu işleri çözecektir. <laughs> Cümlemi tamamlayayım. Burası neresi biliyor musunuz? Öğrencilerin gelip de kayıt olduğu, bakın Einschreiben yaptığı, kartlarını aldığı yer. Buraya geliyorsunuz. Kaydınızı yapıyorsunuz. Öğrenci kartınızı alıyorsunuz. Sonra hemen şurada kafede gelip ne yapıyorsunuz? Almanya'ya geldiyseniz tabii ki kahve içiyorsunuz. Bütün böyle günlük küçük mutluluklarınızı <laughs> kahveyle kutluyorsunuz. Burada böyle. İnşallah bunu arzu eden herkese kısmet olur. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar. Eski insanları düşünün. İnternetleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. İnanılmaz dil konuşuyorlar. İnanılmaz Almanca öğrenmişler. İnanılmaz İngilizce öğrenmişler. Bir taraftan Fransızca konuşuyorlar. Şurası da yemekhane, Mensa yazan yer arkadaşlar. Ondan da kısaca bahsedeyim. Orayı da göstereyim, şu binayı da göstereyim.
Şartları, imkanları zorlayın arkadaşlar. Almanca kursları, kursu fiyatları yükseldiyse mümkün mertebe sonuna kadar kurs almadan çalışın. Bütün Almanca kaynakları sömürün, öğrenmeye çalışın. Şartlı kabulle gelemiyorsak direkt C bir almaya çalışalım. Kolay mı? Hayır değil. Zorlaştı mı şartlar? Zorlaştı ama bir şekilde barışık olmak zorundayız. Mevcut durumla bir şekilde barışık olmak zorundayız arkadaşlar. Bakın ASTA öğrenci birliğidir, öğrenci işleridir. Burası da aynı zamanda kafeterya arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Kapalı, sisli ve soğuk bir hava. Böyle bir güne denk geldi. Yazın bir video daha yaparız buralarda. Hatta buradaki öğrencilerimizle, arkadaşlarımızla buluşup yaparız. Çok daha tabii yazın canlı ve keyifli oluyor ortam. Almancasını geliştiren kişi, mevcut şartlarla barışan kişi mutlaka ve mutlaka bir çıkış yolu bulacaktır. Ben bu taraftan haberleri söylüyorum size. Almanya ayağında işler her zaman kolaylaşacak. Çünkü ihtiyaç var. Çünkü insanların buraya gelip çalışması gerekiyor. Burada win-win durumu var. Buraya gelen insanlar Avrupa'ya gelmiş oluyor. Avrupa'da yaşıyor oluyor. Burası da genç işçi açığını kapatmış oluyor. Bunu bazen direkt çalışan olarak yapıyor. Bazen de üniversiteye öğrenci alıyor ve biliyor ki zaten burada üniversite okuduysa burada çalışacaktır, devamı gelecektir diye düşünüyor. O yüzden yani veriler gösteriyor ki mutlaka ve mutlaka bir tık daha kolaylaşacaktır olaylar. Burası kolaylaşırken bizim tarafta euro kurundan dolayı işler zorlaşıyor olabilir. Artık bir merkeze gidemiyor olabilirsiniz, bir kursa gidemiyor olabilirsiniz. Artık buna bütçe ayıramıyor olabilirsiniz. Ancak ve ancak bir çare bulunacaktır. Planlar değişmiş olabilir. Sadece pes etmeyin. E, biliyorum şu an bu, bu videodan sonra yorumlar gelecek. E abi oradan atıp tutması kolay. İnanın hiçbir şey kolay değil. Profesör Özgür Demirtaş'ın söylediği gibi hiçbir şey benim de hayatımda kolay olmadı. Her şey için. Her şey için, ekmeği çiğnemek için bile derler ya, bir mücadele var. Ben kendi hayatımdan örnek vermem gerekirse çok ciddi mücadeleler ettim, ediyorum, edeceğim de. Bu yolun, bu hikayelerin bir parçasıdır. Bundan da keyif alıyoruz. Çünkü bunu yapabilecek gücümüz varsa ne mutlu bize. O yüzden siz de Euro kuru yükseldikçe on yedi oldu nasıl gideceğim, on sekiz oldu nasıl gideceğim, şu an on yediyi geçti bugün. Çok üzücü, çok can sıkıcı. Umarım, umarım en kısa sürede normale döner. Umarım doğru kararlar alınır. Umarım çok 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 düşer. Her şey yoluna girer. Ama mevcut euro kurunun yükseliyor olması bazı şeyleri etkileyebilir. Bazı yapacaklarımızı geciktirebilir. Bazı yapacaklarımızı engelleyebilir. Ama hedefe odaklanırsak, zihnimiz, beynimiz evrene doğru enerji gönderirse o hedefe nasıl gideceğimizle ilgili bir çözüm bize ulaşacaktır arkadaşlar. Ulaşır. Eninde sonunda ulaşır. O yüzden enerjinizi lütfen olumsuz haberlerle tüketmeyin.
Çok sıkı, çok yakından bazı şeyleri takip etmeyin gerekirse. Bunun yerine üç tane daha Almanca kelime öğrenin. Bunun yerine beş tane daha İngilizce kelime öğrenin. Bunun yerine başka bir şey yapın, başka bir şey yapın. Ama enerjinizi lütfen ve lütfen sürekli düşürmeyin. Her gün, çünkü ben mesaj alıyorum. Bu video da oradan çıktı. Hem işte buraya geldik bir görüşme için etrafı göstermek istedim. Etrafı gösterirken de sohbet etmek istedim. Ne sohbet edeyim dediğimde Instagram mesajlarını baz alıyorum. Yani her gün abi bittim, battım, öldüm. Haklı. Bloke hesap parası biriktiriyorum. Biriktirdikçe param azalıyor. Biriktirdikçe param azalıyor diyor haklı olarak. Çok can sıkıcı bir durum. Çok böyle zor koşullarda insanlar hazırlanıyor bu hayallerini gerçekleştirmek için. Bir taraftan bütün gün çalış, o parayla geçinmeye çalış, kursa gitmek istese gidemiyor vesaire. Şartlar zor. Kesinlikle farkındayız ama imkansız değil. Yazın Edirne'de bir müze gezdim. Akıllara zarardı. Yani müzelerde genelde zaten ben çok etkilenirim, çok beğenirim. Yani o müzeler tarihimizdir, geçmişimizdir. Çok çok seviyorum. Ama şunu gördüm. Eski bir hastane, adı şu an aklımda değil. Mimar Sinan Külliyesi'ydi galiba. Tam olarak hatırlayamıyorum şu an onu. Ancak inanılmaz etkileyiciydi. Odalara giriyorsun. İnsanlar bir tane kitapla hiçbir imkan yok iken inanılmaz bir şekilde icatlar yapmışlar, bilime kendilerini adamışlar, dünyanın haritasını çizmişler, neler yapmışlar. Yani biz bugünkü şartlarımızda yaptıklarımız hiç. Bu insanlar, Atatürk'e bakın. Atatürk'ün YouTube'u mu varmış, kursları mı varmış, osu mu varmış, busu mu varmış, kaç tane dili böyle ana dili gibi konuşuyor olması ya da eski insanlara bakın. Neler neler yapıyorlar, neler neler yapıyorlar, ne kadar iyi kendilerini geliştirmişler. Bizim elimizde inanılmaz bir kaynak var. Her şeye ulaşabiliyoruz bilgi olarak. Çok fazla vaktimiz var bir taraftan, bir taraftan yok çalışan bir insan için ama yine de imkanlarımız çok fazla, koşullarımız çok çok farklı. İnsanlar karınlarını doyurma derdindeyken, ayaklarını girecek, giyecek ayakkabıları yokken bilim yapmışlar. O yüzden onları örnek alıyorum ben her zaman kendime. O yüzden hep ben daha fazlasını aslında yapabilirim, yapmıyorum hissiyatı oluyor. Bu kendi kişisel gelişimim için süper. Yani herkesin böyle bir şekilde sizi ne motive ediyorsa oralardan kendinize ders çıkarıp bir şeyler yapmanız güzel olur. Ama mevcut durumda bu dersi bu şekilde çıkarmamız da bizim için faydalı olur. Şimdi kalkıp birisi videonun altına diyecek ki abi ne anlatıyorsun ya, kolay mı, her şey şu kadar pahalı olmuş. Peki o zaman küselim hayata. Bu dediklerimi de yapmayalım. Kendimize zihinsel bir çıkış yolu bulmayalım ya da bulmaya bile çalışmayalım. En baştan vazgeçelim, en baştan pes edelim. Ayça Hanım da bakın şu anda bir arkadaşımızın kızı Leyla'yı gezdiriyor. <laughs> Bizim de kızımız aynı zamanda Leyla.
Görmedi beni. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar. Yani savaşmıyorsanız şayet en baştan kaybetmişsiniz demektir. Mücadele etmiyorsanız zaten en baştan kaybetmişsiniz demektir. Bu benim önerim. Bu benim kendi çıkış noktalarım, kendi zihinsel mücadelem bazı şeylerle. Bunları yapmak zorundayız. Bunları yapmazsak en baştan kaybetmiş, pes etmiş oluruz. O yüzden lütfen en baştan kaybetmeyin, pes etmeyin. Her zaman, her zaman umutlu olun. Aklınıza bir şey takılırsa da, sorularınız olursa da buralardayım her zaman. Şurada bakın şu şeyde bitirmiş olayım. Tabelanın önünde bitirmiş olayım videoyu. Educraft olarak ben, Ayça ve diğer tüm arkadaşlarım çok sıkı çalışıyoruz. Sağlık personelleri için özellikle son zamanlarda inanılmaz gelişmeler var. Süper gelişmeler var. Bunları tek tek açıklayacağım. Tek tek netleştikçe, sistem oturdukça paylaşacağım. Pes etmeyin. Kendinize iyi bakın. Almanya'da görüşeceğiz. Çok büyük buluşmalar yapacağız. Harika partiler yapacağız. Buna da inanın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.